Neden bulur? Hak ediyorlar onlar.
Alabileceğin tek yer fabrikadan halka, bölgede tek.
Hadi. Arkada kalmayın Cengiz. Cengiz. Arkada kalmayın hadi. Hadi.
Şey giriyor ama eline bakırsan.
Şeyde ya. Eve gideceğiz. Amirim eve gidebilir miyiz? Aa gelin adam diyor. Gelin.
Aman aman aman. Aman.
Burada müracaat şartıyla görüşüldü. Çalışanlar arasındaki sorunu hallettiğini beyan edildi. Kanal arasındaki herhangi bir davacıya şikayet yok bölgemizde.
İrem.
Merkez 92 30.
Çek beni de meşhur olayım ben.
Çek abla beni de çek.
Yaban yiyorsun kardeşim.
Soğanları.
Bu şahıs oradan sürer.